Dinozorlar hala hayatta olsaydı yaşamın çok daha korkutucu olacağını söylemek kesinlikle abartı olmaz. Peki ya size dünyada bir zamanlar daha büyük, daha kötü ve daha vahşi yaratıkların olduğunu söyleseydim? Dev yılanlar, denizin derinliklerindeki yaratıklar ve hatta kabuslarımızdaki tuhaf canlılar. Şimdi dinozorlardan bile daha korkutucu olan bazı hayvanlara bir göz atalım. Tarihte yaşamış en korkutucu yaratıklardan bazıları su canlılarıydı ve Dunkleosteus da kesinlikle bunlardan biri. Bu vahşi balık geç Devoniyen döneminde yaklaşık 370 milyon ile 360 milyon yıl önce yaşadı ve bu dönem genellikle balıkların çağı olarak adlandırılır. Bu dönem dinozorların dünyada gezmeye başladığı Mezozoik dönem olarak bilinen yaklaşık 245 ila 66 milyon yıl önce gerçekleşen dönemden bile önceydi. 8 ila 10 metre uzunluğundaki Dunkleosteus aerodinamik bir yapıya ve köpek balığına benzer bir görünüme sahipti. Zırhlı bir kafası ve sadece annesinin sevebileceği bir yüzü vardı. Vahşi görünmesine rağmen ağzında gerçek dişler olmadığını öğrenmek belki sizi şaşırtabilir ama bu sizi aldatmasın. Bunun yerine bıçak gibi keskin iki uzun kemiği vardı ve neredeyse her şeyi kırıp parçalayabilirdi. Gerçekten de her şeyi parçalardı. Çünkü yemek konusunda kesinlikle seçici değildi. Balık yedi, köpek balığı yedi, hatta kendi türünü bile yedi. Bu korkutucu dişler sürekli olarak büyüyor ve birbirine sürtünerek kendiliğinden keskinleşiyordu. Dişlerinin ne kadar güçlü olduğunu anlamanız için bilim insanları onların metrekare başına yaklaşık 3500 kiloya kadar ısırık gücü üretebileceğini tahmin ediyor. Karşılaştırma yapmak gerekirse bir aslanın ısırığı yaklaşık 300 kilogram güç üretir. Dunkleosteus'un en ölümcül kusuru şuydu. O kadar açgözlüydü ki her zaman hazımsızlık yaşıyordu. Bu ilkel canavara ait fosiller genellikle geri kusulmuş ve yarı sindirilmiş balık artıklarıyla birlikte bulundu. Bu canlının hala var olmadığına sevinebilirsiniz ama keşifler diyarının da hiç yok olmaması için ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Aşağıdaki beğen ve abone ol butonlarına basıp bize biraz sevgi gösterebilirsiniz. Hatta küçük zil simgesine de basın. Böylece yeni içeriklerden ilk sizin haberiniz olacak. Şimdi tüyleri diken diken eden canlılara bakmaya devam edelim. Eğer Dunkleosteus'la aynı suya girmek size korkutucu geldiyse o zaman Helicoprion'la ilgili duyacağınız şeylere kadar bekleyin. 270 milyon yıllık ve 6 ila 7,5 metre uzunluğundaki bu korkunç balık paleontologları en çok düşündüren fosil gizemlerinden birinin yıldızıdır. Her şey fosilleşmiş uzun dişlerden oluşan garip taşlaşmış bir yapının keşfiyle başladı. Bu dişler sanki fosilleşmiş meyve rulosuna benziyordu. Rus jeolog Alexander Petrovich Karpinski 1899 yılında Helicoprion ismini ortaya attı. Çünkü bu garip fosillerin aslında köpek balığı benzeri bir balığın parçası olduğunu belirlemişti. Bu uzun zaman önce ölmüş yaratıkla ilgili yaptığı en iyi tahmin burnunda garip bir beslenme aparatı olduğu yönündeydi. Sanki kaynana dili gibi. Ancak kalıntılar 100 yıldan fazla bir süre boyunca paleontologları düşündürmeye devam etti. Dişli sarmalın gerçek düzeni üzerine yapılan spekülasyonlarla yıllar içinde birçok garip köpek balığı vizyonları ortaya çıktı. Burundan sarkan dişler, alt çenelerinden sarkan dişler, sırt yüzgeçleri, kuyruk yüzgeçleri ve hatta boğazının derinlerine gömülmüş dişler.
2013'te Leif Tapanila, Idaho Eyalet Üniversitesi'nde bir çalışmaya liderlik ettiği sırada sarmal diş yapısının alt çeneyi tamamen doldurduğunu ve testere gibi bir oluşum oluşturduğu fikrini önerdi. Balık yaşlandıkça alt çenenin arkasında sürekli yeni dişler oluştuğunu ve üst tarafta neredeyse hiç diş olmadığını öne sürdü. Peki helicoprion avını nasıl yakalayıp yiyordu? Bu korkutucu bir teori. Çünkü paleontologlar çene kapandığında dişli sarmalın dişleri testere benzeri bir hareketle geriye doğru döndüğünü öne sürüyorlar. Tüm bunlar yeterince korkutucu gelmediyse şimdiye kadar bulunan en büyük helicoprion örneğinin yaklaşık 60 santimlik bir çeneye sahip olduğunu söyleyelim. Neyse ki bu korkunç testere dişli balık yaklaşık 225 milyon yıl önce yok oldu. Bence bilim insanlarının Phorusrhacidae'yi terör kuşları olarak adlandırması bu korkutucu yaratıklar hakkında bilmeniz gereken her şeyi söylemeye yeterli ama yine de size detaylı bir açıklama yapacağım tabi. Bir meteor, T-Rex ve Velociraptor gibi korkutucu dinozorları yok ettikten sonra terör kuşu Güney Amerika kıtasında en üst kara avcısı olarak yer aldı ve bu unvanı sonraki 60 milyon yıl boyunca sürdürdü. Bu tarih öncesi tüylü canavarlar 3 metreye kadar büyüyebiliyordu ve T-Rex benzeri ayaklara sahipti. Ayrıca bir darbeyle bir atın omuriliğini kesebilecek kancalı gagaları vardı. Terör kuşunun hükümdarlığı şu anda Orta Amerika olarak bildiğimiz yer var olmadan önce Güney Amerika hala bir adayken başladı. Kılıç dişli kaplanlar ve kurtlar başka yerlerde en üst avcı olma işini üstlenirken Güney Amerika'daki memelilerin çoğu otobur olarak mutlu bir hayat sürüyordu. Bu durum terör kuşları için rekabet olmadan ziyafet çekebilecekleri birçok bitki yiyen hayvan sunmuş oldu. Hızlı hareket eden bu yaratıklar aşağı doğru vurup daha küçük hayvanların kafatasını ölümcül bir şekilde çatlatmak için kullandıkları kazma gibi gagaya sahipti ama hepsi bu değil. Kemikli kafaları aynı zamanda devasa bir et yumuşatıcı olarak işlev görüyordu ve muhtemelen avlarını tekmelerken devasa pençeli ayaklarını kullanıyorlardı. 60 milyon yıl süren saltanatları boyunca terör kuşu ailesinde 17 farklı tür ortaya çıktı ve yok oldu. Ta ki hepsi yaklaşık 2,5 milyon yıl önce tamamen ortadan kaybolana kadar. Bu sokaktaki güvercinlere olan saygımı bir tık arttırdı diyebilirim. Normal bir fil alıp onu tamamen korkutucu bir hale nasıl getirirsiniz? Tabii ki hortumunu devasa bir çatalla değiştirirsiniz. Bu fantastik yaratık hayal gücü yüksek olan 7 yaşındaki bir çocuğun rüyası gibi görünebilir ama 8 milyon ila 20 milyon yıl önceye geri gidebilseydiniz Platybelodon'un bir zamanlar son derece gerçek olduğunu görebilirdiniz. Günümüzdeki fillerin atası olan bu yaratığın garip dışa doğru çıkan bir çenesi vardı ve bu çene aslında iki büyük dişten oluşuyordu ki bu dişler sadece modifiye edilmiş kesici dişlerdir. Peki bu tuhaf parçanın amacı neydi? Sonuçta hayvanlar değersiz özellikler geliştirmek için enerji harcamazlar. Platybelodon 1920'lerde ilk kez tanımlandığında alt kesici dişlerinin sucul veya bataklık ortamlarda yumuşak bitki örtüsünü kazmak ve süzmek için kullanıldığı düşünülüyordu. Ancak 1992'de paleontolog David Lambert bu dişlerin aynı zamanda kalın bitki örtüsünü kesmek için orak benzeri bir araç olarak kullanıldığını öne sürdü. Platybelodon kıyılarda dolaşmak yerine Miyosen dönemde Asya, Afrika ve Kuzey Amerika'da bitkilerle besleniyordu. Hortumuyla dalları kavrayıp bu özel entegre oraklarla onları kesiyordu.
Bu çatal şeklindeki uzantılar etli yapıda olduğu için kemik kadar kolay fosilleşmezler. Bu yüzden bu garip yaratıklar hakkında oldukça fazla bilgiye sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Çünkü fosilleşmek için çok uygun bir alan olan nehirlerin yanında veya içinde topluca ölerek bize bayağı bir iyilik yaptılar. Bugün hala var olsalardı bize çok büyük bir tehdit oluşturmuyor olabilirlerdi ama bu hayvanların tarihteki en tuhaf yüzlerden birine sahip olduğunu söylesem sanırım yanlış olmaz. Bütün bir ANDREWSARCHUS iskeletini hiç bulamadık ama bu yaratıklardan birine ait bir kafatası parçası Moğolistan'da 1923 yılında bulundu ve boyu neredeyse 1 metreydi. Keşfe liderlik eden Roy Chapman Andrews bu hayvanın devasa dişleri nedeniyle etobur olması gerektiğini düşündü ve ona ANDREWSARCHUS mongoliensis adını verdi. Tabii ki isim babası olduğu için. Bu korkutucu türe ait bugüne kadar bulunan tek örnek Doğu Asya'da yaklaşık 45 ila 36 milyon yıl önce dolaşan bu hayvana ait, yani Eosen dönemde. Paleontologlar hayvanın geri kalan vücuduyla ilgili mantıklı görseller yarattılar. Mevcut kafatasına ait bilgilerin ayı benzeri başka bir ilkel yaratıkla olan ilişkisini kullandılar: Mesonyx. Bunun sonucunda 5 metreye 2 metrelik kabus gibi bir görüntü ortaya çıktı. Bu ağır yapılı kurt benzeri hayvan tahminen 4 kısa bacak üzerinde yürüyordu ve uzun bir vücuda ve kuyruğa sahipti. Ayrıca toynaklı ayakları vardı. Korkutucu bir burnu ve kemik kırıcı büyük dişleri vardı. Ağırlığının ise 800 kilogram ve 1000 kilogram arasında olduğu tahmin ediliyor. Daha fazla korkmak için bir nedene ihtiyacınız varsa hemen geliyor. Çünkü bu muazzam boyutlar onu bilinen yaşamış en büyük etobur kara memelisi yapıyor. Ancak garip bir şekilde bu toynaklı yaratıkların hipopotamlar ve balinalarla daha yakın akraba oldukları düşünülüyor. Her ikisi de çift toynaklılar adı verilen daha büyük bir memeli grubuna ait. ANDREWSARCHUS yalnızca bir kafatası ve birkaç kemikle bilindiği için aktif bir avcı mı yoksa aşırı büyümüş bir leşçi mi olduğu konusu tartışmaya açık ama ben şansımı denemek istemezdim. Yılanlardan korkuyorsanız sanırım bu 1-2 dakikalık arayı ihtiyaç giderme molası olarak değerlendirmek isteyebilirsiniz. 60 milyon yıl önce, yani Paleosen döneminde, şimdilerde Kolombiya olarak bildiğimiz bataklık sularda şimdiye kadar yaşamış en büyük yılan yaşıyordu: TITANOBOA. Neredeyse 15 metre uzunluğunda ve 1200 kilogram ağırlığında olan bu devasa yılan, bugün aynı bölgelerde hüküm süren yeşil anakondadan 10 kat daha ağırdı ama maalesef asla T-Rex'e karşı karşıya gelmedi. Dinozorların yok olmasından sadece birkaç milyon yıl sonra var olan TITANOBOA, bataklık ormanında her şeyin bugünden daha sıcak, daha nemli ve daha büyük olduğu dönemde yaşıyordu. Bildiğimiz büyüklük temasını düşünürsek, Titanoboa'nın büyüklüğü fizik kurallarını adeta hiçe sayıyordu. Çünkü biliyorsunuz her canlı yerçekimi kısıtlamaları altında evrimleşti. 30 metre uzunluğundaki mavi balina gibi abartılı şekilde devasa canlıların var olmasının tek nedeni denizdeki devlerin yerçekiminden daha az etkileniyor olması. Bilim insanları Titanoboa'nın bu durumu bir şekilde aşarak devasa bir boyuta ulaşmış olabileceğini tahmin ediyor. Bu yaratık o kadar büyük ki karada çok rahat hareket edemediği için zamanının büyük bir kısmını suda geçirmiş olmalı. Günümüzün boğa yılanlarına benziyor olmasına rağmen daha çok suya özgü bir anakonda gibi davranıyordu. Düşünsenize, yüzmeye gittiğinizde yakında bir yerlerde bu yaratıklardan birinin derisini görmek ne kadar korkunç olurdu.
Titanoboa'nın neyle beslendiğini merak ediyorsanız bu çok basit. Gözünün gördüğü her şeyle. Bu dev yılan pusu kuran bir avcıydı ve avını boğmak için muazzam gücünü kullanıyordu. Genellikle büyük sürüngenleri avladığı tahmin ediliyor. Dev kaplumbağalar ve hatta timsahlar. Neden ve ne zaman yok olduğu hala bilinmiyor ama yok olmasalardı zaten yeterince kaos içindeyken ne halde olurduk bilemedim doğrusu. 3 kelime: dev, deniz, akrep. İddiaya varım, gerçek bir hayvan hakkında bir cümle içinde bu kelimeleri bir arada kullanamazsınız. Şunu bilmek sizi mutlu edecektir. Şimdilerde nesli tükenmiş olan Eurypterid grubunun çoğu, ki bunlar deniz akrepleri olarak da bilinir, eklem bacaklılar sınıfına ait ve insan elinin boyutunu geçmeyen küçük canlılardı. Tabi kabus gibi bir yaratık olan Jaekelopterus hariç. Bu yaratık yaklaşık 460 milyon yıl önce Silurian dönemde yaşamıştı. Bu dikenli deniz akrebi 2,5 metre uzunluğa kadar büyüyebiliyordu ve bu da onu yaşamış en büyük eklem bacaklı yapar. Nasıl göründüğüne dair daha iyi bir fikir edinmek için Yaratık filmindeki o korkunç ağız yapısını düşünün ama bu sefer bir vücuda bağlı değil. Üstelik devasa boyutlara ulaşmış ve yüzme yeteneği eklenmiş. Palet şeklindeki bedeni yüzünden neredeyse tuhaf bir atnalı yengecine benziyordu ama çok daha büyüktü. Jaekelopterus arka bacaklarındaki kürek biçimindeki uzuvlar sayesinde suyun altında hızlı hareket edebiliyordu ve bu ona avın peşinden hızla yüzme imkanı tanıyordu. Sahip olduğu çok sayıdaki özel uzvuna ek olarak bu deniz canavarı çevresinden geçen balıkları kapabilen dev pençelere sahipti. 2007 yılında keşfedilen fosilleşmiş bir dikenli pençe tam 46 cm olarak ölçülmüştü. Bu dev deniz akrebi bugün var olmuş olsaydı bu büyük pençelerle kafatasımızı ceviz kırar gibi kırabileceği gerçeğini göz ardı etmek çok zor. Korkutucu Jaekelopterus da dahil Eurypteridlerin hüküm sürmesi Permiyen dönemi sayesinde yaklaşık 299 ila 252 milyon yıl önce aniden sona erdi. Bu olay dünyadaki tüm deniz yaşamının %96'sından fazlasını yok etmişti. Siz de fark etmiş olabilirsiniz. Tarih öncesi dönemdeki birçok hayvan günümüzde hala var olan bazı hayvanların devasa versiyonları gibiydi. İşte bu temanın belki de en rahatsız edici örneğini tanıtmama izin verin. Phoberomys pattersoni. Bu devasa fareler yeryüzünde yaşamış en büyük kemirgenlerdi. Yaklaşık 3 metre boyundaydılar ve bu da yetmezmiş gibi 1,5 metrelik kuyrukları vardı. Bu kemirgenlerin kalıntıları yıllar içinde Arjantin, Brezilya ve Venezuela'daki çeşitli bölgelerde keşfedildi. Yaşayan en yakın akrabaları tatlı ginepikler olmasına rağmen görünüş olarak günümüzde yaşayan kapibaralara daha yakınlar ama tabii çok daha büyük ve ağırlar. Bu ürkütücü dev farelerin iskeletleri incelendikten sonra yaklaşık olarak 800 kilogram ağırlığında oldukları tahmin edildi. Bu neredeyse bir öküzle aynı ağırlıkta demek. Phoberomys pattersoni'nin arka bacakları ince ön bacaklarına kıyasla oldukça büyüktü. Bu durum beslenirken arka ayakları üzerinde oturduklarını ve bitkileri ön bacaklarıyla topladıklarını işaret ediyor. Kapibara gibi Phoberomys de bitki diyetine uygun derin bir çene yapısına ve keskin ön dişlere sahipti. Bitki yiyen bir tür olmasına rağmen yaklaşık 30 santim uzunluğundaki dişleri ciddi hasar verebilecek kadar güçlüydü.
Phoberomys genellikle sulak alanlarda ve bataklıklarda yaşıyordu. Ta ki yaklaşık 8 milyon yıl önce gizemli bir şekilde ortadan kaybolana kadar. Artık sokakta büyük bir fare gördüğünüzde ürperirseniz durup 2 saniye düşünün. Her şey çok daha kötü olabilirdi. Paleontologların nesli tükenmiş bir hayvanın nasıl göründüğünü çözmekte zorlanmaları gayet doğal. Özellikle de 400 milyon yıl önce yok olmuşlarsa. Ancak Hallucigenia'nın durumu diğerlerinden çok daha karmaşık. Daha iyi anlaşılabilmesi adına bilim insanları sadece başının nerede olduğunu belirleyebilmek için bu baş parmak boyutundaki solucanı 50 yıldan fazla bir süre boyunca inceledi. Bu absürt yaratığa baktığınızda ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. 1977'de İngiliz paleontolog Simon Conway Morris, Kanada Kayalık Dağları'ndaki Burgess Shale'inde 66 yıl önce bulunmuş olan 1,3 santim uzunluğunda tuhaf bir fosile rastladı. Bu fosil daha önce halkalı solucanlar sınıfına dahil edilmişti. Yani sülükler ve toprak solucanlarıyla aynı grupta yer alıyordu. Ancak Simon buna katılmadı. Ona göre bu garip organizma diken benzeri çıkıntılar üzerinde yürüyordu ve dokunaçları ise sırtındaydı. Bu saçma yapısından dolayı bu yaratığa Hallucigenia adını verdi. Çünkü bu ancak halüsinasyon sırasında görebileceğiniz yapıda anlamsız bir şeydi. Ancak 1991'de araştırmacılar Lars Ramskold ve Haozi Guang Simon'ın fikrini tam anlamıyla tersine çevirdi. Onun dokunaç olarak tanımladığı şeyler aslında yaratığın bacaklarıydı. Bu yüzden modeli ters çevirdiler. Bu kez yaratığın sırtında yer alan dikenlerin savunma amaçlı olarak kullanıldığını düşünüyorlardı. 2015 yılında ise Cambridge Üniversitesi'nden Martin Smith, elektron mikroskobu kullanarak Burgess Shale'inden alınan örneklerle ileri analizler yaptı ve solucanın başının hangi uçta olduğunu ortaya çıkardı. Bilim insanları Hallucigenia'nın ne yediğini tam olarak bilmiyorlar ama ağzındaki diş yapısını suyu ve yiyecekleri içine çekmek için kullanmış olduğunu düşünüyorlar. Benim gibiyseniz normal boyutlardaki böceklerden bile huzursuz oluyorsunuzdur. Ancak milyonlarca yıl önce bu korkutucu yaratıklar devasa boyutlara ulaşabiliyordu. Bunun en çarpıcı örneklerinden biri ise Arthropleura'dır. Yaklaşık 2,5 metre uzunluğunda Karbonifer dönemde yaklaşık 359 ila 299 milyon yıl önce yeryüzünde dolaşan dev kırkayak. Arthropleura'nın günümüz kırkayakları gibi otçul olduğu ve ölü bitkilerle beslendiği düşünülse de korkunç görünümünü göz ardı etmek kesinlikle mümkün değil. Esnek vücutları o kadar kıvraktı ki keşfedilen fosil izleri bu dev kırkayakların yüzlerce büyük bacağını ürkütücü bir şekilde hareket ettirerek hızla ağaçlar gibi engellerden kıvrak şekilde kaçındıklarını gösteriyor. Arthropleura tüm zamanların en büyük kara omurgasızları arasındaydı. Bu da büyük ihtimalle onları avlayan bir avcının olmadığı anlamına geliyor. Esnek vücutları o kadar kıvraktı ki kendilerini savunmaları gerekseydi arka kısımları üzerinde dikildiklerinde göz hizasından daha yüksekte olabilirlerdi. Bu devasa böcekler Karbonifer döneminin sonunda nemli iklim kuraklaştığında ve doğal yaşam alanları olan yağmur ormanları dramatik bir şekilde azaldığında yok oldular. Peki neden günümüzde bu kadar büyük böcekler yok? En popüler teori, tarih öncesi böceklerin dünya atmosferinde bulunan fazla oksijen sayesinde bu kadar büyüyebildiğini öne sürüyor. Arthropleura'nın yaşadığı dönemde geniş bataklık ormanlarının yükselmesi atmosferik oksijen seviyesinin yaklaşık %30'a ulaşmasına neden olmuştu ki bu günümüz seviyesinden bile neredeyse %50 daha yüksek.
Yani bir dahaki sefere iklim değişikliğinin gerçek olmadığını söyleyen biriyle karşılaşırsanız ona bu aşırı korkunç ve devasa kırkayağı tanıtın. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve bu türde daha fazla video görmek için kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.